30. kez Kütahya Antika Pazarımızı açmış bulunmaktayız. Kütahya Antika Pazarımız açıldığı günden bugüne kadar Türkiye içi, şehir dışı katılımlarıyla çok yoğun. Şehir dışı %70, %80 civarında şehir dışından gelen katılımcılarımız var. Artık Kütahya'da Ege bölgesinin en büyük özelliğini taşıyan Kütahya Antika Pazarımız yoğun katılımlarıyla, esnaflarıyla aşağı yukarı şu ana kadar 200 bin, 250 bin ziyaretçi şu ana kadar gelmiş bulunmaktadır. Tabii bu Kütahya ekonomisine büyük katkıda bulunmaktadır. Ben buradan Kütahya Antika Pazarımız her ayın 4. pazar günü Cuma Pazarı'nda kurulmaktadır. Ben buradan bütün esnafımız olsun, halkımız olsun, bizleri destekleyen gerek şehir içi gerek şehir dışı bütün dostlarıma teşekkür ederim. Yolu düşen, gönlü düşen bütün Kütahya Antika Pazarı'na antikacı dostlarımızı bekliyorum inşallah.